Merhabalar, bugün sizlerle tekli lastik örgüsü yapacağız. Hiç zaman kaybetmeden birlikte başlayalım. İlk önce birkaç tane ilmek alacağım. İlmeklerimi ben önce zincir çekiyorum, daha sonra alıyorum. Çünkü örgü daha düzgün duruyor o şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki tane çekersek yeterli olacaktır. on iki. Şimdi zincirlerimi çektim. Her bir zincirimin içinden ilmek alacağım. Bu birinci ilmeğim. Hemen yanındaki zincirden bir ilmek çıkarıyorum. Yanındakinden bir ilmek daha. Bu şekilde ilmeklerimi oluşturuyorum. Farklı bir şekilde ilmek alma tarzı daha var. Ama ben bunu daha çok beğeniyorum. Dediğim gibi örgünün alt kısmı daha düzgün duruyor. Ve son ilmeğimi de çıkartıyorum. İlmek alma işlemimiz bu kadar. Bakın alt kısmı düzgün ve dolu dolu tok duruyor arkadaşlar. Lastik örgümüzün, tekli lastik örgümüzün ilk sırasından başlayalım. İlk ilmeğimi ben örmeden alıyorum. Her örgümde bu şekilde. Tersle başlayalım. Bir ters bir düz yapacağız. Bir tane tersimi yapıyorum. Evet, bir tersimi yaptım. Sırada düz var. Bir tane düz yapıyorum. Tekrar ters yapıyorum. Yani bir ters bir düz yapacağım ilk sıramda. Düz, ters, tekrar düz. Sırayla bir ters bir düz, ters, düz yapıyorum. Sıra terste bir tane ters yapıyorum. Düz yapıyorum. Son ilmeğimi her zaman düz örüyorum. İlk sıramız bu şekilde, bir ters bir düz. İkinci sıramızda Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bakıyorum ters yapmışım, yapmışım. Tekrar tersin üzerine ters ilmek yapıyorum. Düz yapmışım. Düzün üzerine düz ilmek. Tersin üzerine ters ilmek. Yani tekli trabzanın ilk sırasında bir ters bir düz başlıyoruz. İkinci, üçüncü ve diğer sıralarda her tersin üzerine ters, düzlerin üzerine de düz yapmaya devam ediyoruz. Bakın düzün üzerine düz yaptım. Ters var sırada. Üzerine hemen ters ilmeğimi yapıyorum. Düzün üzerine düz, ters, düz, ters. Ya, stili öğrendikten sonra gayet kolay bir örgü tarzı. Bakalım düz örgümün üzerine tekrar düz yapıyorum. Son ilmeğimi her zaman düz örüyorum. İkinci sıramı da tamamladım. Üçüncü sıramızı da yapalım. Yine örmeden alıyorum ilk ilmeğimi. Bakın sırada ters var. Terse yine ters ilmek yapıyorum. Teknik aynı. Düz ilmeğimin üstüne yine düz örüyorum. Terste sıra ters yapıyorum. Sıram düzde düz örüyorum. Terste ters. Düzde yine düz örüyorum. Ters ilmeğin üstüne ters örüyorum. Düz ilmeğin üzerine tekrar düz örüyorum. Ters örüyorum ve düz örüyorum. Son ilmeğimi düz olarak örüp çıkıyorum. Üçüncü sıramı da tamamladım. E, modeli daha net e, görebilmeniz için birkaç sıra daha öreceğim. Sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, ben e, birkaç sıra ördüm. E, modelim ortaya çıksın diye. Bu şekilde oldu. E, bir sırada birlikte örelim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Ters ilmek var sırada. Tersin üzerine ters örüyorum. Şu şekilde. Düz var. Düzün üzerine düz ilmek örüyorum. Ters ilmekte ipimi ön tarafa alıyorum bakın. Bu şekilde tersimi yapıyorum.
Düz ilmeklerde ipimi arkaya geçiriyorum ve düz olarak örüyorum. Yani ilk sırada bir ters bir düz örüyoruz. Diğer bütün sıralarda düz ilmeklerin üzerine düz, ters ilmeklerin üzerine ters örüyoruz. Bakın ters de sıra ters olarak örüyorum. Sıra düzde üzerine yine düz yapıyorum. Ters de ters örüyorum. Bu şekilde düz de düz örüyorum. Ters geldi yine sıra. Ters örüyorum. Düz ilmeğin üzerine düz örüyorum. Ters, düz, ters, düz. Son ilmek her zaman düz. Evet, bu sıramı da bitirdim. Tekli e, lastik örgü bu. İşte bu şekilde oluyor modelimiz. Örecek arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.